Arkadaşlar merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz eee pileli sinekli kesim programı, bizim programı kullananlara e, detaylı bilgiler aktaracağım şimdi. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar bakın. E, şuraya N yazılıyor. Mesela örnek veriyorum 80. Burası da mesela 210. 210. Enter dedim. Al satırı geçiyor arkadaşlar. Buraya da bitmiş ölçüleri yazıyorsunuz bu arada. Zaten burada yazıyor bakın. Bitmiş ölçüler yatay pileri sineklik diyor. Mouse'la takip ettiğiniz zaman. Buraya da rengini yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Antreskri gri 7.016 Buraya da müşteri ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen sallıyorum. Müşterinin ismini yazıyorsunuz. Bu her bir sayfa Açtığınız bu sayfa sadece bir müşteriye ait arkadaşlar. Kaç tane ölçüsü varsa mesela örnek veriyorum 50'ye 60 75 enlerini yazdık. Daha sonra karşısına da mesela 50'ye kaç? 170 sallıyorum tamamen. 130 120. Tamam mı arkadaşlar? Ölçüleri yazdık. Buraya bitmiş ölçüleri yazdık. Bakın aşağıya da zaten kesim ölçülerini şu şekilde veriyor. Burada ne yapıyoruz biz? Kendi şey sistemimizi söyleyeyim firmanın yaptığı sistemi. Bakın şuraya tıkladık. Mavi oldu. Mouse'a basılı bir şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Sonra sağ tıklıyorum. Mouse'a. Bakın burada gizle diyor. Gizledi mesela. Çünkü bütün halinde çıkartırsanız komple A4 kağıdı yazıcıdan komple çıkar. Burayı da aynı şekilde şuraya kadar sağ tıklıyorum. Gizle diyorum. Gizle dedikten sonra bu şu anda hazır. Yani yazıcıdan yarım sayfa olarak çıkacak. Hatta göstereyim bir tane örneğini. Bakın bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Şu şekilde. Yani A4 kağıdın yarısı olarak çıkacak. Bu şekilde çıkıyor. Eğer e, az önce yaptığım gizli olayını yapmazsanız komple A4 kağıdı komple çıkar. Yani böyle gezerseniz daha şey olur, pratik olur ve bir A4 kağıdından iki tane ölçü çıkartabilirsiniz. Müşteri kısmına mesela buraya da tekrar müşteri şeyi ayrı arkadaşlar bakın burası. Bu alta buralara yazabilirsiniz ama şu ölçü kısmına yazamazsınız. Mesela buraya yazalım. Örnek veriyorum. Şu an gizlediğim için aşağıya vermeyecek. Mesela işiniz bitti, yazıcıdan çıktısını aldınız. İmalata vereceksiniz. Verdikten sonra arkadaşlar programdan çıkarken, bakın şu şekilde çarpı yapıyorum. Kaydet derseniz tekrar bu programı açtığınız zaman bu şekilde açılır. O yüzden işiniz bitti artık kaydetme diyorsunuz. Kaydetme dedikten sonraki kendisi otomatik bu şekilde çıkıyor. Açarken de bakın şimdi kaydetseydim az önceki gibi çıkacaktı. Kaydetmediğim için bakın gördünüz mü yeni sayfa olarak çıkıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Daha pratik oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında e, sorulan şey var. Örnek veriyorum. Pileli Sinekli kesim programı bu arkadaşlar. Mavi ay sistem için geçerli. Şimdi bizi arıyorlar mesela. İşte e, şey zannediyorlar. Bütün pileli sineklik sistemlerine uygun zannediyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece mavi ay sistemi için geçerli. Örnek veriyorum. Bunu emrede kullanamazsınız. Ya da başka bir... E, seride kullanamazsınız firma ismi vermeyeyim ee, bir de şey çok soruluyor arkadaşlar bakın biz şurada gösteriyor Open Office programı biz bunu da kullanıyoruz bunu Excel'de de kullanabilirsiniz Open Office ücretsiz ee, onu da şöyle göstereyim arkadaşlar bakın açılırsa Şöyle Google'a yazıyorsunuz arkadaşlar, Open Office diye, Open Office diye yazılıyor. Şu şekilde yazdık mesela, Enter dedim. Bakın şu programı indirip rahatlıkla kurabilirsiniz. Open Office. Excel'i olanlar Excel'de de kullanabilirler. He, şunu da söyle belirteyim, örnek veriyorum. Bu programı aldınız ama bilgisayarınız yok ya da yazı, şey yazıcınız da yok, bilgisayarınız da yok. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir pratik bilgi olsun size. Şimdi ölçüleri aynı şekilde yazdık. Mesela 50, 60, 50. Daha sonra boylarını yazıyorum. Mesela 125, enter yaptım. 135 yaptım. Heh. Şimdi şu az önce göstermek istediğimi söyleyeyim. Buraya müşteri ismi yazarsanız arkadaşlar, bakın. Şurada vardı. Heh. Buraya müşteri ismi yazarsanız. buralara. Şu şekilde. Bir altına geçelim. Ha. Buralara isim yazmayın arkadaşlar. isim yazarsanız aşağıda size uyarı verir. Buraya sayısal değerleri giriyorsunuz. Yani ölçülerinizi, bitmiş ölçülerinizi, renklerinizi bu şekilde takibi çok kolay oluyor arkadaşlar. Yani bayağı bir yükünüzü alıyor bu program. Onu söyleyeyim öncelikle. Dediğim gibi mavi ay sistem için geçerli. he şey söylüyordum. Bakın buraya geldim mesela. Son satıra şöyle göstereyim bakın tekrar. Maviye tıkladım. Sol, mouse'un soluna basılı tutarak aşağıya doğru çekiyorum. Duruyorum. Mouse'tan elimi çektim. Sağ tıkladım mouse'a. Gizle diyor bakın. Gizle dedim. Sonra altı da aynı şekilde. Şurada ölçü bitiyor mesela. Üç tane sinekliğim var benim burada. Ölçü girdi. Dördüncüye tıklıyorum. Şu şekilde bastırarak mouse'un sol tarafına bastırarak iniyorum. Bıraktım. Daha sonra sağ tıklıyorum gizle diyorum. Bakın bu şekilde cep telefonunuzda bu şekilde çekip bilgisayarınız yoksa yazıcı da yoksa veya bilgisayarınız var yazıcınız yok. Bu şekilde cep telefonla çekip cep telefonuyla da tezgahta işleminizi yapabilirsiniz. Bak burada size kesim ölçüleri diye belirtiyor. Buraya bitim ölçüleri giriyorsunuz şuraya. Buraya da zaten size otomatik kesim ölçülerini veriyor. Mesela ne diyor? Kasa. 70-66 keseceksin diyor. Kasa üst diyor. Kasa yan ölçüleri. Kanat ölçüsü. Tül boyu 125 buçuk olacak diyor. Mesela tül diyor. Tepe olarak 29 tepe. İpi de diyor 3.99 keseceksin diyor. Bu şekilde. Ee, onun dışında programa ulaşmak isteyenler arkadaşlar videonun açıklama kısmında e, firmanın zaten şeyi var. Linki var oradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi mavi ay nedir bu mavi ay derseniz onu da göstereyim arkadaşlar. Videoyu bir dakika durdurtacağım. Mavi ay dediğimiz köşeleri bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın böyle takibini yapabilirsiniz. Mesela bu şu anda sineklikler hazırlandı. Buraya koyduk. Mesela müşteri geliyor. Buradan hemen bakıyoruz. Hemen müşterinin ürünlerini teslim ediyoruz. Köşe kısmı bu şekilde arkadaşlar. Mavi ay dediğimiz. Şöyle hemen diğerini de göstereyim. Yani öyle bir algı var. Onu fark ettik. Ondan dolayı bu videoyu hazırlıyorum. Bakın mesela şu şu mark şu hangi firmanın olduğu belli değil arkadaşlar. Mesela bu programda bu sineklik çalışmaz. Bu da plez sineklik. X bir firmanın. Şöyle bakın bunu da göstereyim. Bu da Emre serisi diye geçiyor. Bakın köşeleri farklı. Bu da bizim programa uygun değil. Bizim programa uygun olan sadece mavi ay Az önce gösterdiğim mavi ay sistemi için geçerli. Diğer sineklik modelleri için, markalar için geçerli değil. Bu arada e, bu programı aldığınız zaman e, yanında size ekstradan şey olarak da gönderiyorlar. Programın içinde yatay, dikey, duble olarak var play sineklik için konuşuyorum. Ekstradan da e, 17 kesim programı gönderiyorlar. Ona da bitmiş ölçüleri giriyorsunuz. Size kesim ölçülerini veriyor. Yani biz çok kullanmıyoruz ama. Hani e, isteyene de gönderebiliyoruz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi e, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. İşinizi sağlam yapın arkadaşlar. Garanti verin yaptığınız ürünlere. Güzel işler yapın. Dua alın. Müşteriniz sağlam olsun. Siz sağlam olun. Bol bereketli kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.